Geldiniz.
Merhaba.
Eşyalarınızı alabilirim. İsmim Tuğba bu arada.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Yetiştirdiniz mi canım?
Yetiştirdim. Yemeklerimi yetiştirdim yani.
Üstünü giyinememişsiniz galiba.
Evet, üstümü değiştiremedim. Bir de masamı kuramadım.
Oo.
Evet, şöyle alayım.
Onda da bırak.
Yok, bu şalımı üstüme alacağım. Aa, aa.
Nasıl yetişti mi yemekler acaba?
Yemeklerim yetişti.
Hoş geldin.
Çok şükür ama işte bazı eksiklerim var tabii.
Yetişti. Eksikleri kıyafetinizi de değiştirmiş herhalde.
Masa ve kıyafet, evet, evet.
Ne kadar vahim bir durum. Benim gelinim, ah benim güzel gelinim ne güzel yetiştirmişti benim gelinim. Aa, masa kurulmamış, gelin üstünü giymemiş.
Merhabalar, ben Cemile.
Merhaba, ben de dün tanışmıştık. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz şükür. Bir geldim şoka uğradım. Baktım masa boş. Gelin giyinmemiş. Her şeyi eksik. Bakalım göreceğiz. Kızım niye yetiştiremedin masanı?
Menüm biraz kalabalıktı. Menümü yetiştireyim derken masa kaldı.
Ama
Biraz da uğraştım açıkçası menümle. Basit değildi. Hani gerçekten benim basit değildi.
bas.
Öyle olunca da yetişmedi.
Oo, merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Masa nerede?
Evet, masa yok.
Beni mi alkışladın?
Ha vallahi seni aşkım.
Sağ ol Ayşe teyze. Aa, niye böyle oldu?
Yetişmedi.
Anladım da.
Vallahi.
Yemekler yetişti de masa yetişmedi, bir de üstümü
Ha.
Ha, yemek önce ye.
değiştiremedim.
Anladım. O zaman masayı kur sen bir an evvel.
Ha tamam. Hadi.
Tamam.
Yani mecburen değil mi hanımlar?
Hazırdır, hazırdır.
Yani neyde yiyeceğiz?
Aynen. Kızım menüm ağır diyorsun da benim menümden bir farkı yok senin menünde.
Anne geri gider misin? Sizin menünüzü sordum ama.
Yani evet.
Yo, menüsü gayet güzel bu sefer. Yani seninle kıyaslayamayız.
Ağır.
Lütfen. İçli köfte var, terbiye tavuk yani bir mantarla tutup da içli köfte şey yapamazsın.
İçli köfte var. Açma var mı? Peki açma var mı? O ne farkı var?
Sizde açma var mıydı?
Sultan kebabı bunda açma yoktu ama paçanga böreği açma diyorsunuz.
Sizde açma var mıydı pardon? Yani ondan onu niye kıyaslıyorsun o zaman? İçli köfte bayağı uğraştırıcı lütfen.
Onu çoktur, bunu çok, çeşidi çoktur bunun.
Ne gibi uğraştırıyor?
Oraya bırak.
Hayır, asla kabul edemem.
İçli köfte bayağı uğraştırıcı. Şimdi ona basit diyemezsiniz.
Asla kabul edemem. İstediğin kadar savunabilirsin.
Yo, savunmak olarak değil yani içli köfteyle mantarı bir tutamazsınız.
Yardım etmek ister misin gelinine Herdem abla? İster misin?
Şimdi izin ver, iz.
Ha şimdi masayı kurmayı. Veriyorum tabii. Zaten masa yok.
Tamam.
Müsaade ederseniz yardımcı
Tabii ki.
Tamam, tamam.
olsun. Çünkü böyle çok gecikecek.
Evet.
Evet.
El birliğiyle yan tarafa Cemile Hanım, Atiye Hanım'a.
Tabii ki. Tabii ki buyurun.
Ya zaten masa yok. Yani siz ürün servisinizi düzeltin isterseniz.
Yani biz yap <laughs> servisimiz kendimiz
Sizinki çapraz kalmış. Onu da ben
Servisleri
servisimiz kendimiz.
alayım. Sağ ol Erdem abla.
de mi biz yapalım Zuhal Hanım?
Anne gel sen de.
Teşekkürler. Heh, oldu bitti. Süper.
Keşke yemeğini, şeyini biraz az yapıp da üstünü giyinseydi. Onu boş yer üstünü neyse dedik. İçeri girdik, masa bomboş. Hiçbir şey yok.
Dedik Allah Allah şaka mı acaba dedik, yani şaka mı yapıyorlar?
Menü ne? Basit bir menü. Bakalım benim gelinime göre kaç puan verecekler.
Kayınvalideler çok dolu gelmişler. Neden bilmiyorum. Dünkü kaynana özellikle kayınvalidemin beşine çok takılmış. Ondan çok yüksek bir şey beklemiyorum şimdiden. Belli zaten. Masam hazır olmadığı için çok eleştirdiler. İsterdim ki anlayışlı olsunlar ama olmadı. Bakalım tatlarını beğenecekler mi?
Ne çorbası geliyordu Erdem abla?
Tavuk çorbası.
Tavuk çorbası. Ha dur, burada kolonyalarınız kalmış.
Şöyle.
Ha sağ ol. Ne çorbasıydı? Tavuk çorbası.
Terbiyeli tavuk çorbası, evet.
Gelin hanım, kaynanadan mı başlıyorsunuz ilk önce?
Onun servisini götürdüğüm için aslında oraya koydum.
Ama
Bilinçli olarak yapmadım. Eksik olan yere bıraktım.
Bunu yana ver Ansa abla. Bunu da sen al. Heh.
İdare edeceğiz.
Erdem Hanım kaç yıllık gelininiz?
Ben?
Gelininiz kaç yıllık?
7.
7.
7 yıllık. Benim 8 aylık gelinim ne kadar her şeye dikkat ediyordu.
Hı hı. Belki senin ele gerekiyor, benim ele gerekiyor. Ola benim
Öyle ama burası öyle gerekmiyor.
ama çabuk gidiyor geliyor, o kadar beceredi. Çünkü benim çoktur.
Benim gelinim daha çabuktu.
Benim terizatı çoktur.
Nesi çok?
Neyimdi?
Çoktur. Burada çok pişirdi. Çeşidi çoktur.
Buraya vereydi.
Çeşidi çok.
Ha çeşidi çok diyor.
Ha.
Evet.
Ne farkı var?
Buraya
Kaç
Servis
çuvallanmaz.
çeşit?
tabaklarınızı alabilir miyim size zahmet olmazsa?
Dur. Ha.
Şunu almam yeterli.
Bu arada biz çorbalarımızı içerken eğer ki arzu edersen üzerini değiştirebilirsin.
Eğer kayınvalideler de izin veriyorsa değiştirmek isterim açıkçası.
Ha, izin verir misiniz çorbalardan sonra?
Olabilir. Veririm ben.
Olabilir dedi Cemile Hanım, Atiye Hanım, Fatma Hanım, Ansa Hanım.
Neyi değiştireceğiz?
Tamam.
<laughs> Tamam.
Ben duyamadım.
Ha, sen getir çorbaları.
Tamam.
Tamam.
İzin verdiler çoğunluk.
Teşekkürler.
Gelinimiz üstünü giyememiş. Biz çorba içerken o çıksın üzerini değiştirsin.
Ha. Değiştirsin.
Daha şık servis yapmak ister herhalde.
Bir de herhalde tuzumuz eksik.
Tuzla, onlar da burada. Şurada arkada.
Ha, tezlik burada.
Masamı da 2 dakikada kurdum ama bu çok büyük bir problem olacak gibi görünüyor şu an. Umarım lezzetleri daha çok önemserler.
Erdem Hanım kaç çeşit var yemek?
Vallahi bilmiyorum, saymadım.
Çeşit çok diyorsunuz ya.
Saymadım.
Sizin kaç çeşitti?
Paçanga böreği hazır yufka mı?
Dün benim de
Ne?
Paçanga böreği hazır yufka.
tabii ki de hazır yufka.
He he. Hazır.
Çünkü açamaz. Mümkünatı yok.
O da şey yapabilir.
Paçanga zaten hazır yufkadan yapılır ya.
Yani bir açma yok, yine bir açma yok.
Evet.
Yani bir hamur yoğur, bir gelinlerimiz bir hamur yoğurmuyorlar yani.
Açma yok.
Hazır.
Sizinki yoğuracak herhalde.
Bilmiyorum, bakacağız.
Gene bir el açması yok diyorlar Tuğba.
<laughs> Sürpriz.
Şöyle verebilir miyim? El açması çok yapabildiğim bir şey değil. Yapamadığım şeyle de açıkçası Yarışmak istemedim. Yapabildiğim şeylerle.
Zaten çok da tercih etmez de una dokunamıyor ama pastacı.
Sen
Pasta yapıp satıyor evinde sipariş
Zuhal Hanım,
Evet.
üzerine ama una dokunamıyor.
9 çeşit benim menümde.
benimki de 8 çeşitti canım.
Yok, ben menünüzü azımsamıyorum ya da küçümsemiyorum.
Şimdi şöyle bir şey, 8 çeşitli ama Aynur Hanım, yani çok şeydi tabakta serviste öyle
Yanlış anlamayın. Menünüzü de bilmiyorum açıkçası.
Tat nasıl?
Ben
Tat var.
az yani ne bileyim ben, yani doyurucu bir şey yok,
üstümü değiştirmek istiyorum. Afiyet olsun.
Ama tat
göremedim ben.
Görsellik yoktu.
Yani evet, yani 8 çeşit
mesela şu
Mantarın
olabilir ama
çorbayla,
üstüne kaşar koyup getirmişlerdi.
yani gerçekten de doyurucu şey
Salata desen ona keza.
peki bunu hiç özleşme şeyli şeyli büyük büyük doğranmış.
yemek yoktu.
Bununla benim çorbamın ne farkı var? Şu havuçlara bakar mısınız?
Önce bir tadına bakın sonra şey yap.
Bakacağım tadına.
Yani.
Siz de dün öyle yapmıştınız ya.
Ben hayır tadına baktım ben.
Tadına bakmadan yorum yapmıştınız. Asla tadına bakmadan yorum yapmıştınız.
Ne bu niçik hevdane
Dünkü çorbam benim çok yerindeydi. Tadı, tuzu, et suyuydu bir kere. Benim çorbam çok lezzetliydi. Ondan kıyasladılar. Yok efendim bu daha güzelmiş. O sadece unmuş. E bu ne?
Tarhana çorbası ya istersen başına un koy, istersen et koy, ne koyarsan koy. Alt tarafı tarhana çorbası ya bunun başka alternatifi yok yani.
Gelinimiz bu arada demin duymadınız. Pasta yapıyormuş sipariş üzerine satıyormuş ama una dokunamıyormuş. Undan, nişastadan huylanıyor.
Hay böyle bir şeyin takıntın, böyle bir şeyin var. Öyle bir işi nasıl yapıyorsun yani? O da cesaret işi bir şey.
Ben de onu dedim, değişik değil mi?
Aynen öyle.
Tüylü hayvanlara da hiçbir hayvana, hiçbir canlıya da dokunamıyor. Ama köye yerleşecekler Muş'ta.
Oğlak köye geliyor.
Evet söylemişti herhalde dün.
Ama
Ben de dedim nasıl yapacak hani dokunamıyor hiç hayvanlara, şeylere.
Köyde de daha
o dedi,
Yapacak artık. Maskelerimizi takalım
iç içe.
o da kocası beraber bir şey yapıyor.
işteyse. Hadi bakalım.
Köyde daha hayvanlarla falan iç içe olacak.
Kahvaltı işine inşallah
Kahvaltı içinde
Ha,
gireceklermiş.
daha ekmek olacak.
kahvaltı dağıtıyorum.
Hadi bakalım. Peki herkes içti mi tavuklu çorbadan?
Hadi bakalım Allah.
Buyurun o zaman Ansa Hanım'la başlayalım. Ansa Ayşe Hanım.
İdare ediyor iyi.
Bu nasıl cevap?
Tadı iyi.
İdare ediyor.
İyi iyi.
Yani beğendin mi? Güzel mi? Tadı, tuzu, kıvamı, içindeki.
Kıvamı tuzu iyi.
Kıvamı, tuzu iyi. Beğendin, hoşuna gitti mi?
Gitti biraz.
İyi, afiyet olsun. Buyurun Cemile Hanım.
Ben de beğendim, çok güzel. Sıcak, bayağı sıcak geldi sunum.
Evet.
Tadı da güzel buldum. Kıvamı da yani iyi.
İyi diyorsun. Evet, güzel.
Güzel.
İçine havuç koymuş, biber koymuş.
Evet.
Evet.
Tavuk var.
Farklı bir şey yapmış yani.
Hı.
Baharatı da iyi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.